Dumaninho var yanımda bir tane. Başka biri gidiyor ama ona. Ha, Volvo. Ay Volkswagen.
yedi level bak buradaki. Maserati Levante fena değil. O tıfır bana iyice yaklaşsın, öyle alacağım. Ee, çok güzel başladım. Maserati'yi aldım, anında Tufru'yu da aldım.
Maserati'mi buldu.
Evet.
Niye kovalıyorsun beni Allah aşkına? Yenileceksin, niye kovalıyorsun?
Niye kovalamaz?
Niye kovalıyor beni? Ha aç ha.
Birle bir mi?
Ha ha evet.
Tamam. Belki Audi R F alırsın.
İki ile bir pardon.
Sen iki misin?
Hayır o iki.
E, sen de ne yenileceksin diyorsun adama. Sen yenileceksin belki.
Ya çok hızlı gidiyorum ben yeniyorum yani adamı. Yenemiyorum aslında.
Allah'ım.
Geçti beni.
Boş yere atar yapıyorsun.
Ha ha ha. Al yenildim.
Aferin. Sen yenilsen de bu adama kızacaktın, yenilmesen de. Direkt gir yeni el. Ben altı level oldum.
Ha yenildin dedim adama.
Ha.
Ben yenildim. Ay ben yenilmedim.
Tamam anladık, ağlıyorsun bana ne ya. altı level Audi R F olduğumu gördün mü solda?
Hayır.
Kaç kişi var?
Kırık.
Güzel. Kesin Tufura ama yedi level'ı yeniyor. Bir anda yedi olacak. Tufura'ymış valla. Bitir lan yarışını, ben alayım seni. Ne adamın adı? E J Y beş yüz yirmi L F M. Lan bu adam yarışını bitirirse bak. Bitirdi. Değiş artık arabanı. üç level Ford Focus oldu.
Şöyle.
Ana. Adam aşırı arkamda aldı arabayı. Nasıl oldu?
Audi R S.
Ulan. Penhal. The Koala.
Ulan çok kötü başladım biliyor musun ama.
Böyle Penhallı Koala.
Kaçla kaça girdin?
Girmedim de Penhallı Koala yani. Hadi ver yüksek level artık ya, yeter.
Haritada görmüyorum adamı. Bu adam niye hala beni boş yere uzağa götürüyor ya?
Oo, dört level B M W ve X beş M'i buldu. Bu adam beni harcar harcar durur. Şey, şey, harcar harcar.
Çoğaltır mı? Bana çoğaltır mı?
Hayır. Sadece harcar. Harcamaya geliyor.
Bitirir. Harca harca.
Harcamaya geliyor Melo. Melo çok fena harcayacak bu adam beni.
Geliyor avım geliyor. beşin fokusu mu üçün mü o? üçün güzel.
Üçün. Jeep Trailcat'le girdim.
Bu sen misin?
Bilmiyorum.
üç level Ford Focus musun sen?
Hayır.
Ben Jeep Trailcat'im.
Allah senden razı olsun, arkadan vurdu bana.
Sağ ol. Benim anladığım o. Yener inşallah yener.
Yendim yendim. Şimdi yandan <laughs> vuracak.
<laughs>
<laughs> Cezasını verecek herhalde. Oy.
Umutlandırıp umutlandırıp.
<laughs> yedi level.
Anderson verdi ya bak hissettim. Aldık o kadar G T R'ları. Sıra geldi Anderson'a. Bakalım. Geldi diyorum sıra Anderson'a. Metro.
İğrenç. Allah belanı. Ya oğlum hayır ya.
Lan ne oluyor be anla.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Lan ne oluyor ne?
Kafayı yersin Melih. Kafayı böyle.
Ya anlat bir tamam ağlama ya. Allah Allah ağlamadan duramıyorsun.
Kafayı yiyeceğim en sonunda, o olacak.
Yeah. Ben de onu istiyorum.
bir nokta üç. bir nokta üç. bir nokta üç ama o çok hızlı bir nokta üç benden. sekiz yüz. Son sekiz yüz. Son yedi yüz. Risk almam lazım. O çarptı. Çarptı, öldüm öldü, bir şey oldu. Yendim. Yendim. İyi başardım. E, e, yani.
Oh. Camaro değil Metro. Aslında Camaro da verebilirdim.
Daha vermeden Camaro mu diyor.
Hayır. Ne lan, Camaro istiyorum ben. O yüzden.
Çıktı mı lan?
Çıktın mı?
Oğlum adam beleş level mı verdi lan bana?
Ne, ne oldu anlamadım.
Ana. Dur bir, bir dakika. Adam şu an başla yazısından beri yok.
Sen Metro musun?
Metroyum.
Ne bu sensin o zaman.
Ana o sensin lan.
Eleyim ben bir seni.
dokuz oluyorum şu anda. Ya gelme boş yere gelme.
Adam arkada. E, ya ama yo, ben alırım bu arada şu anda.
Alırım vallahi tersten. Güzel.
Ne oldu, dokuz mu?
Aslında gidilebilir de. Onun garantisi de olabilir.
Altının Audi R S'si beni harcar harcar durur.
He, harcar harcar durur Allah Allah.
Oğlum o benden çok daha hızlı araba.
Aynen.
Yani daha hızlı.
Tamam, kısacık yol buralar.
Hızlanmıyor. on iki hızlı.
Hoonigan Ford Focus mu oldu?
Harcar dedim sana. Bana inanmadın.
Ya elenme bot gibi sende, ne yapayım?
Harcar harcar durur dedim. Of of. Uf, güzel araba çıktı lan. Pagani. Funko.
Ha, bir kere Hoonigan olayım lan valla.
Ama dedim yanlışlıkla, vallahi yapacak bir şey yok Funko.
Allah'ım ya.
Güzel la bu da, öyle deme.
İdare eder.
Yarışta bence yarış yani. Garanti. Değil. Denemekten zarar gelmez. Daha bir
Buraya biri gelirse yarışırım.
belki Camaro verir.
Kamara nerede çık? Ah Honigano yenerse sana. Of çok fena aldım. Oy. Ezvin ya.
Oy de ne var ne yok çarptım.
Ezvin yani. Lo. Player adam. Ama çarparsan satarsın, onu da belirteyim.
Ulan bu araba takla atmadan durur mu ki?
Ya burada da neyin taklasını atacak? Satış mı geldi? Kim kazandı?
Ben.
Kazandı. E, ya- yayın eksi üç F P S olduğu için. İşte bu.
Allah'ım ya.
Lan lan ben anladım bu arada. Yani kazandıktan sonra full, yani on level olduktan sonra full Lamborghini veriyor.
Ne <laughs> alaka ya?
Full Lamborghini Funko veriyor. Daha ben başka araba kesin yüz.
Ya oğlum araba olarak full onları veriyor direkt. Ben en son Mercedes Win'i aldığımdan beri oynamadım.
Hayır, bir on level olduktan sonra mesela bir daha araba değişemiyor Lambo Funko dışında. Tam daha bu saatten sonra.
Ya gel gel.
Yarışamazsın ki daha bu saatten sonra.
Elerim ben bunu.
Süre yok. Ya da belki eleyebilirsin ha. Da Lamborghini verecek ki.
Tamam. Amacım bunu elemek. Lütfen yetiş, sadece bunu elemek istiyorum.
Bitti. Yola eledin.
Harita nerede onu göremiyorum ki.
Aa şeyden otobandan basacaksın.
Ya illa otobana gerek yok.
Otobandan. Neden?
Ben biliyorum.
Bence otobandan basmak her türlü daha mantıklı.
Otobana bağlayacak bu yol beni.
Ha. Bas bas. Anca.
Yok lan.
Tamam tamam. dokuz onda bas. Geç çıktım biraz ama iyi çıktım. Yerler çok kötü çıkmış bak. Otobandan gitmen lazımdı.
Biri otobandan basıyor.
Otobandan gitmen lazımdı ya.
Otobandan basanın level'ı ne acaba?
Honigan'dır.
İyi de basıyor da. Stadyumun sağında bitiyor.
Ay sana atmış. Düz yol.
Taklaya gelmezsek.
İnşallah.
Ee, o soldaki gitti mi lan, o gözükmüyor.
Bilmiyorum ki. Kesin bitirdi, bekliyor.
Çok geride kalmış o. Aldım.
İşte bu.
Sevdiğin seslere kulak ver. Çalma listelerini indirip gittiğin her yerde çevrim dışı dinleyebilir veya o an dinlediğin şarkıyı istediğin kadar tekrar çalabilirsin.
Severim.
Spotify Premium'da sesli reklamlar olmadan müzik dinlemenin tadına var.
İşte hala reklam engelleyici kurmadım Melo.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
O girer sen bekle. <laughs> Günün ikinci win'i aynı araba. yedi eleme. Seviyeler atlıyorum ha. O zaman liderliği aldım Mercedes'ten. Yerlerine değişeyim bari.
Sayayım mı?
Bekle. O yapışkan notu ayarladım.
Devam değil mi?
Devam.